Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video. Bir tane Lada Samara'mız enjeksiyonlu conta yakmış. Şimdi Ramazan Usta onu toplayacak arkadaşlar. Ee, bunu izleyeceksiniz. Conta yakmış araç. Nasıl oluyor, neden yakıyor vesaire, onları paylaşacağım sizinle. İyi seyirler. Şimdi yağ su karıştıktan sonra arkadaşlar e, bu şekilde boza gibi bir renk alıyor. Şimdi biz bunu uzun bir müddet böyle açık bırakıyoruz, süzülüyor. E, bunun için yıkama şansımız yok. Yani e, bunu ne yapıyoruz? Boşaltabildiğimiz kadar boşaltıyoruz. Üstüne temiz yağ kullanıyoruz. Temiz yağ koyuyoruz. E, temiz yağ bunu bir şekilde e, kendini e, içinden yağını, suyunu süzüyor arkadaşlar ama bu yağı uzun vadede kullandırmıyoruz. E, ne kadar erken değiştirirsek bir sonraki yağını o kadar faydalı oluyor. Sonraki yağ da tertemiz oluyor. Yani bu yağın üstüne yeni yağ koyacağız. Bir müddet çalıştıracağız. Ondan sonra yenileyeceğiz tekrar yağı filtresiyle beraber. Bu şekilde bakın yağ su karışmış. Yani conta yandıktan sonra su kanalına, su kanalından yağ kanalına su karışıyor. Bu şekilde boza rengini alıyor arkadaşlar. Bu şekilde yüzeyini temizledik arkadaşlar. Şuradan çıkış borusunu sökmüşken değiştireceğiz devirdaim. Blok su tapalarını yenileyeceğiz. Çünkü e, bunun üstünde blok su tapalarını yenilemek çok zor oluyor. Sökmüşken kapağı buraya yenileyeceğiz. Şu arkadaki devirdaim çıkış borusunu yenileyeceğiz. Burada açmışken güzelce burayı bir temizleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Şu şekilde tapalarını yeniledik. Devirdaim çıkış borusunu, bypass hortumlarını, görülen hortumlarını yeniliyoruz arkadaşlar. Devir daimini kontrolünü yaptık. Yeni takımız zaten kayışla beraber. Şimdi kapağımız gelecek. Toplayacağız. Şu deliklerin güzelce açık olmasına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bir de şu burçlar e, kapak çok taşlanıyorsa arkadaşlar mutlaka şunların üstlerini, şu burçların üstlerini güzelce bir taşlayın. E, kapağın taşlama payı kadar. Çünkü kapağın üstüne değip contayı tam sıkmayabilir. E, önemli bir bilgi bu. Bunlara dikkat edelim. Şimdi topluyoruz. Evet Ramazan Usta hazır mı parçaların? Ramazan Usta da şöyle cıvataları diziyor.
Kapak gelsin, toplayacağız. Şimdi kapağımız da geldi. Toplayacağız. Bu şekilde sloplar elden geçiyor, ayarlanıyor. Şuradaki tapayı da yenileyeceğiz arkadaşlar. Hadi izleyin bakalım. Evet. Kapağımız hazır. Şimdi Ramazan Usta silindir kapak contasını koyacak arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken husus yağ kanalı arkadaşlar. Şimdi birçok zaman arıyorsunuz beni. Usta conta yaptırdık arabaya ama yağ lambasını söndüremediler. İşte arkadaşlar şu deliği, bakın şu contayı şöyle ters takıyorlar. Ters takıldığı zaman da burada kalıyor. O yüzden bunu düzgün takacaksınız. Şu şekilde yağ kanalı burada kalacak ki yağlama yapsın. Oturtur lokmayı. Acele etme.
Öbürü Yusuf dedi kendi başına. Kendi başına işliyor galiba. Ha?
Yusuf söküyor.
Yok.
Geldim. Evet arkadaşlar. Bu kapağımızı da topladık, bittik, çalıştırdık. Tabii işlerimiz biraz yoğun. Ee, çok detaylı video çekemedim. Şöyle bir şeyle bahsetmek istiyorum size. Evet arkadaşlar. Ee, silindir kapak topladık. Dediğim gibi çok detaylı çekmedik. Şimdi arkadaşlar bir şey de bahsetmek istiyorum. Şu gençlere bakın. Şu gençler, bunların ikisi de e, okuldan geliyor bize. Meslek lisesinde okuyorlar. Şu arkadaşımız da meslek lisesinde okuyor. Yazın geliyor. Şimdi arkadaşlar eleman yetiştirme konusunda e, bir şey değinmek istiyorum size. Hani diyorsunuz ya, ya usta sen yapsana. Usta biz yapıyoruz tabii. Buradaki dükkan işini hepsini biz yapıyoruz. Ama bu elemanlar bir iş yapması gerekiyor arkadaşlar. Bu elemanlara biz söktürüyoruz. Bu kapağı Ramazan Usta'ya toplattırdım. Özellikle başında durdum. Kendim kontrol ede kontrol ede toplattırdım. Yani biz bunlara işi öğretmezsek, söktürüp taktırmazsak arkadaşlar bu çocuklar bu işi öğrenemez. Yani Ee, ne diyorlar? Boynuz kulağa geçmezse bu iş yürümez. Yani birileri bu işi yapması gerekiyor bizden sonra arkadaşlar. O yüzden çocuklarımıza güveneceğiz. Yani bu çocuklara iş yaptıracağız, söktüreceğiz, taktıracağız. Lütfen müşterilerimiz de güvensin. Yani biz burada ne yaptığı işleri mutlaka arkalarından kontrol ediyoruz. Hata olmuyor mu? Olabilir. Hata olmadan bu işler yürümez. Mutlaka bir hata yapacaklar ki biz düzelteceğiz. Böyle böyle usta olacaklar bu çocuklar. Öğrenecekler arkadaşlar. Ee, şimdi dedim bu arabada Ramazan Usta topladı bunu. Bir sonrakine Yusuf Usta toplayacak. Bir sonrakine Küçük Ramazan toplayacak. Böyle böyle toplatacağız arkadaşlar. Yani toplayacaklar, öğrenecekler bu işi. Böyle öğrenecekler. Ne diyorsunuz? Hani bir işe giderken ne diyorlar? Tecrüben var mı? Ya da e, deneyim istiyorsunuz bir elemandan. Deneyim nasıl olacak arkadaşlar? Biz bu işleri bu çocuklara yaptırmazsak deneyimleri olamaz. O yüzden bunlar sökecek. Söktüğünde de söktükleri gibi yıkayıp toplayıp temizleyecekler, takacaklar. Taklarken de biz de bakacağız tabii. Sentesine bakacağız, silindir kapak sıkmasına bakacağız vesaire, tekerlek sökecekler. Yani bu işi söke söke öğrenecekler arkadaşlar. Böyle bir silindir kapak videosunun arasında böyle bir ufak bilgilendirme yaptım arkadaşlar. Böyle bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.